Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya Kral Kupası yarı final eşleşmelerinde Athletic Bilbao ile Osasuna karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Bilbao, deplasman ekibi Osasuna'yı ağırlıyor. İlk maçta Osasuna evinde maçı on kazanmayı başarmıştı ve bu deplasmana avantajlı geliyorlar. Ev sahibi Bilbao ise bu kupaya kilitlenmiş vaziyette ve son zamanlarda oynayacağı en önemli maç bu maç olacak. İki ekip için de önemli bir doksan dakika olacak fakat ben ev sahibinin kadro ve oyun olarak rakibinin önünde olduğunu düşünüyorum. Vems, tahmin M S bir oran bir nokta kırk iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.